Değerli izleyenler, E Y T'lilere bin T L müjdesi. İhtiyaç sahibi olanlara, yoksulluk sınırının altında kalan herkese bin T L'lik sosyal destek ödemesi yapılacak. Evet değerli izleyenler, E Y T'lilere bin T L müjdesi heyecan oluşturdu. Sosyal destek ödemesi adı altında E Y T'lilere verilecek bu para şimdiden heyecan oluşturdu. Değerli izleyenler, değerli E Y T'liler, işsiz kalan E Y T'lilerimiz var. Geçim sıkıntısı çeken E Y T'lilerimiz var. Zorluk çeken E Y T'lilerimiz var. Tabii ki bu kardeşlerimiz için bin T L'lik sosyal destek ödemesi önem taşıyor. E Y T'lilere bin T L'de olsa bir destek güzel bir adım. Tabii ki emeklilik ana istek. Ama her türlü desteğe hayır denmiyor. Yoksulluk sınırının altında işsizlikle pençeleşen, hane geliri düşük olan E Y T'liler bin T L'lik müjde kapısı aralandı. Sayın Çalışma Bakanımız hane başına bin T L verileceğini belirtti. Bu önemli bir adım. Bu mühim bir adım değerli izleyenler. Evet değerli anlayış bu. İşte hedef bu değerli izleyenler. E Y T'lilerin bin T L'lik bu sosyal destek ödemesiyle tabii ki bir nebze nefes alacaklarına inanıyorum. Çünkü hayat çok pahalı. Çünkü hayat çok acımasız. Tabii ki E Y T'liler bu konuda istedikleri kadar bir maaş düzeyine ve sürekli maaş düzeyine ulaşana kadar desteklenmeleri bizleri memnun eder. Korona, e, koronavirüsle mücadele eden E Y T'lilerin bin T L'lik hane başına sosyal destek alması bizleri oldukça memnun eder. Evet değerli izleyenler, E Y T'lilere bin T L'lik sosyal destek ödemesi muazzam bir adım. E Y T'lilere bin T L'lik sosyal destek ödemesi müthiş bir adım. Ve bu adımlar hepimiz için gurur vesilesi. Hepimiz için onur vesilesi değerli izleyenler. E Y T'liler bin T L'lik bu sosyal destek ödemesiyle yepyeni bir geleceğe kavuşacak. E Y T'liler bin T L'lik bu sosyal destek, evet, sosyal destek ödemesiyle yepyeni bir geleceğe kavuşacak. E Y T'liler bu güçlü ödeme ile birlikte daha iyi yarınlara koşacak.
Kimse bana E Y T'nin bin liraya ihtiyacı yok demesin. Kimse bana E Y T'lilerin hiçbir şeye ihtiyacı yok demesin. E Y T'lilerin ihtiyacı olan, E Y T'lilerin bu konuda yüksek bir şekilde gereksinimleri olan bu gelire, bu ihtiyaca kimse bize ihtiyacı yok diye ret çekmesin. E Y T'lilerin bin T L'ye mutlaka ihtiyacı var. Temizlik ürünleri, hijyen ürünleri ve benzeri ürünlerle alakalı E Y T'lilerin beklentileri var. E Y T'liler çok çabalıyor ve çok emek harcıyorlar. İşte onların bu kadar emeğine, bu kadar çabasına anlam vermek gerek. İşte onların bu kadar emeğine, bu kadar çabasına bir not bırakmak gerek. İşte değerli izleyenler, değerli izleyenler, bin T L'lik sosyal destek ödemesi çok muazzam bir adım. bin T L'lik bu sosyal destek ödemesi çok ama çok önemli bir adım. Ve bu adımın da gerçekleşmesi tabii ki an meselesi. E Y T'lilerin bu dönemde gösterdikleri direnç çok önemli. E Y T'lilerin bu dönemde yürekleri, evet değerli izleyenler, önemli bir heyecan içerisinde. E Y T'liler emekliliği her şeyden çok hak ediyor. bin T L'lik ödeme emekliliğin panzehiri değil. Pardon, çaresi değil. Yani bin T L'lik ödeme E Y T'liler için tek yegane istek değil. Ne olursa olsun E Y T'liler güçlü bir şekilde bu ödemeleri, bu durumları değerlendirmek istiyor. E Y T'liler bin T L'lik bu ödemeden faydalanmak istiyor. Yoksulluk sınırının altındaki E Y T'liler bin T L'lik ödemeyi çoktan hak ediyor değerli izleyenler. E Y T'lilerin aslında çözüm planı da çok basit. Geçen yayında anlatmıştım. E Y T'nin E Y T'lileri emekli ettiği sistem. Prim ve yıl eksiği olan E Y T'li, prim ve yıl eksiği olmayan E Y T'lilerin maliyetini karşılayacak. Karşılığında kendileri de emekli olacak. Karşılıklı bir destek söz konusu aslında. Bir olmadan diğeri olmuyor. Ve böyle bir formülün hayata geçirildiğinde piyasadaki para hareketi, piyasadaki canlılık bambaşka. Yastık altındaki paraların bu yönde bir emeklilik sistemine yatırılması muazzam bir adım. üç sene boyunca E Y T'lilere bu bedelli E Y T'den gelen parayı taksit taksit ödeyeceği için üç sene hazineden beş kuruş para çıkmayacağı için hükümet de bu parayı hepsini bir anda ödemeyeceği için En azından ihtiyaçlarını kullanabilir. Nakit likit, likidite akışında kullanabilir. Yani hükümetin de işine gelen faizsiz bir para. İşte bu sistem muazzam bir sistem. Şöyle sıralanabilir. Eğer bu sistemde garantili gidilmek isteniyorsa bedelli E Y T için talep toplanır. Ve çağrıda şu yapılır. Eğer bedelli E Y T ödemesinde bir milyon prim ve yılı eksiği olanın yedi yüz elli bin kişisi veya yedi yüz bin kişisi bedelli ücreti yatırırsa bu sistem devreye girecektir diye ibare konur. Yoksa paralar iade olur diye ibare konur. İşte bu şartları bilen E Y T'liler kesinlikle bu konuda adım atacaklardır. Ve E Y T'lilerin kaçta kaçı para yatırdı, ne kadarı bu bedelden faydalanacak, bu sefer garantili bir şekilde tespiti yapılır. yedi yüz bin E Y T'liyi geçerse veya daha çok kişi yatırırsa düşünün kasadaki parayı. otuz bin ila altmış bin arasında bir bedel ücret söz konusu. Eğer ortalama elli bin dersek üç buçuk katrilyon bir para demek. Evet değerli izleyenler, üç buçuk katrilyon bir para. Az buz bir para değil. Eski parayla üç buçuk katrilyon. İşte değerli izleyenler, Türkiye'nin geleceği adına, Türkiye'nin bu şekillenmesi adına, daha güçlü yarınlar adına adım atma zamanı gelmedi mi? üç buçuk katrilyonla, evet üç buçuk milyon emekli bu geliri elde etmenin huzurunu yaşayacak. Ve buradan gelen K D V geliriyle E Y T'liler daha da güçlenecek. E Y T'lilerin üç senelik maaşı ve bu sebeple E Y T'nin bütçeye yük olmadan piyasayı hareket ettiren para döngüsü K D V yoluyla hükümete geri dönecek. Maliye güçlenecek. İşte bu hususları beraber değerlendirdiğimizde ne kadar şanslı bir dönem diyoruz. İşte bu hususları beraber değerlendirdiğimizde ne kadar güçlü bir dönem diyoruz. İşte hakikat bu. İşte güzel adımı değerli izleyenler.
Evet değerli izleyenler, E Y T'liler için yepyeni bir dönemin kapısı aralanıyor. Ondan önce bu salgın döneminde E Y T'lilere destek zamanı diyoruz. İşte bu salgın döneminde E Y T'lilerin gücüne güç katma zamanı diyoruz. Bakalım neler olacak. Bakalım ne sonuçlar gelecek. Evet değerli izleyenler, yepyeni bir programda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma destek olmayı, videoma beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla E Y T yayınlarımı paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Görüşmek üzere değerli izleyenler.